Atom orbitalleri devam ediyoruz arkadaşlar. S orbitali küreseldir. Küresel derken kastımız şu. Birazdan atomların elektron dizilimlerini anlatacağım ilerleyen videolarda. Küresel demek şu arkadaşlar, hem şekil olarak da söyleyebilirsiniz. Hem de S orbitali en fazla iki elektron alabildiği için ya bir S bir olur atıyorum. Ee, mesela birinci enerji düzeyinde ise ya da bir S iki olur. Merak etmeyin, bunları ilerleyen videolarda daha iyi anlayacaksınız. Bakın S bir ile de bitse S iki ile bitse küresel simetriktir arkadaşlar. Çünkü bakın bir orbital en fazla iki elektron alabildiği için ya bir tanedir. Yarı dolu olsa da küresel simetrik olur. Böyle iki orbitalde, yani bir orbitalin iki elektronu dolu olsa küresel simetrik olur, bir tanesi de. Bunu ifade etmeye çalıştık. O yüzden küreseldir. En fazla iki elektron alabilir. Bir enerji, enerji düzeyine itibaren her enerji düzeyinde bulunur. Baş kuantum sayısının artması. Örneğin bir S demişim ya, buradaki n'imiz neydi? birdi. iki S'e çıktığı zaman enerjisi artar ve büyüklüğü artar aynı zamanda. Bakın birisine büyüklüğü iki S, üç S, dört S bundan daha da büyük olacak gibi. Mantığı anladık mı arkadaşlar? Güzel. P orbitaliyle devam edelim. P orbitali çekirdeğin iki tarafına zıt yönelmiş iki lobdan oluşuyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. İki lobdan oluştuğunu görebiliyoruz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar P orbitalinin L'si neydi? bir değil mi? L eşittir sıfır ise S orbitali, L eşittir bir ise P orbitali arkadaşlar. Peki e, aynı enerji düzeyinde yani M L değerleri neydi arkadaşlar? Eksi L ile artı L arasında, yani eksi bir, sıfır, artı bir değerlikte alıyordu. Yani P X, P Y ve P Z olmak üzere üç tane P orbitali vardı arkadaşlar. Ve her orbitalde iki elektron bulunabileceğine göre en fazla, demek ki P orbitali en fazla altı elektrona sahip olabiliyordu. Uzaydaki yönelişleri farklı olduğundan P X, P Y ve P Z şeklinde gösterilir. S ve P orbitallerinin baş kuantum sayıları aynı ise P orbitalinin enerjisi S'den daha yüksektir. Orbital enerjilerini anlatacağım. Buraya çok değinmeye gerek yok. Sadece buradaki mantığı anlayalım arkadaşlar. Böyle şekil sorusu zaten gelmez ama P orbitalini bilirsek gayet iyi olacaktır. Tamam. Güzel. D orbitaline bakalım arkadaşlar. D orbitalinin baş kuantum sayısı aynı, beş tane D orbitali bulunur. Bunun sebebi ne arkadaşlar peki? Şöyle. Şimdi L eşittir iki. L'si ikidir arkadaşlar D orbitalinin. Çünkü L eşittir sıfır ise S orbitali, L eşittir bir ise P, L eşittir iki ise D orbitali. L'si iki olan D orbitalinin M L'si, M L nasıl bulunuyordu? Eksi L, sıfır artı L aralığında, yani eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki değerli kalırdı D orbitali için. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş tane D orbitali geliyor. Demek ki D orbitalinin beş tane orbitali vardır arkadaşlar. Orbital sayısı beşmiş yani, onu anlatmaya çalıştım. Bunlardan birisi D X Y, D Z, X Z, D Y Z, X kare, Y kare, D Z kare.
Burada arkadaşlar şunları bilmemize çok gerek yok. Ancak şekilsel olarak bir bakalım, yine aşinalığımız olsun. Burada beş tane olduğunu bilmek önemli ve bir orbital en fazla iki elektron alabildiğine göre D orbitali o zaman en fazla kaç elektron alabilir? iki çarpı beşten evet arkadaşlar on tane elektron alabilir. Var mı sıkıntı? F orbitaline bakalım. Ardından da burayı noktalayacağız arkadaşlar. F orbitali L'si kaç hocam? üç. F orbitali olduğu için. M L değerleri arkadaşlar eksi L sıfır artı L aralığında, yani eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki ve artı üç. Aslında bu eksi artılar yönlerden dolayı değil mi? Aynen. Bakın kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi ne arkadaşlar? yedi orbital sayımız var arkadaşlar. Tamam. Peki ben bunu bir orbital en fazla iki elektron alabiliyordu. yedi çarpı ikiden L, F orbitali özür dilerim. F orbitali en fazla kaç elektrona sahiptir derim? on dört elektrona sahiptir derim arkadaşlar. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar. Hızlıca bir tekrar edelim. F orbitalinin yedi tane orbitali var. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üçten dolayı. D orbitalinin beş tane e, D orbitali var arkadaşlar. Aynı beş tane D orbitali var. Enerji seviyeleri aynı. Bunlar da eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı ikiden dolayı. P orbitali eksi bir, sıfır, artı birden dolayı üç tane P orbitali var. S orbitali de arkadaşlar bir tane var. Bunu bu şekilde ifade edelim. Var mı sıkıntı? Şimdi S orbitali bir tane olduğu için en fazla kaç elektron alabiliyordu? iki elektron alabiliyordu. Devam. P orbitali aynı enerji düzeyinde üç tane vardı. üç çarpı ikiden en fazla kaç elektron alabilir? altı elektron alabiliyordu. D orbitali aynı enerji düzeyinde beş tane olduğu için beş çarpı ikiden en fazla D'yi on elektron alabiliyorum. F'yi de arkadaşlar yedi çarpı ikiden en fazla on dört elektron olarak alabiliyoruz. Atom orbitalleri bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda enerjilerini görüşeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşmek üzere.